Çoğunlukla hamur işlerinde kullanılan karbonatın eviniz, çiçekleriniz, hayvanlarınız, kişisel bakımınız ve hatta sağlığınız için müthiş faydaları olduğunu biliyor musunuz? İşte her evde mutlaka olması gereken karbonatın bilinmeyen kullanım alanları. Sağlıklı yaşamda karbonatın inanılmaz etkisi. Mide ekşimesini giderir. Karbonat etkili bir asit gidericidir ve mide ekşimesini geçirir. Bir bardak suya yarım tatlı kaşığı karbonat karıştırıp içerseniz kısa sürede etkisini hissedeceksiniz. Kanser tedavisinde karbonat etkisi. Kemoterapi kanser hücrelerinin gelişmesini engellediği için kanser hastalarının tedavisinde kullanılan yaygın ve etkili bir yöntem. Kemoterapinin etkisini artıracak bir şey var mı diye sorarsanız çözüm karbonatta. Karbonat kanserli tümörün çevresini daha az asidik yaparak kemoterapi tedavisine yardımcı olur. Boğaz ağrısına iyi gelir. Sık sık boğaz ağrısı ya da enfeksiyonu şikayetiniz varsa bizim de size ilaçsız bir çözüm önerimiz var. Hızlı ve sağlıklı iyileşme için karbonatla günde üç sefer gargara yapın. Spor performansınızı arttırın. Karbonat sporcular için de oldukça faydalı bir ürün. Karbonat yoğun antrenmanlarda üst düzey performans sergilemenize yardımcı olur, yorgunluğu azaltır. Yorgun ayaklara çözüm karbonatta. Yorgun ayaklarınızı karbonatla tazeleyin. Bir leğen ılık suya üç yemek kaşığı karbonat ekleyin ve ayaklarınızı içinde bekletin. Böcek ısırıklarını tedavi edin. Karbonat sivrisinek sokması ve güneş yanığından kaynaklanan ağrı ve kaşıntıyı dindirir. Bunun için karbonatı biraz suyla macun kıvamına getirip kaşınan bölgeye krem gibi sürün. Karbonat böcek ve haşerelerle mücadele eder. Eğer evinizde karıncalar varsa kapı ve pencerelerin önüne ip gibi karbonat serpin. Evinizde hamam böceği varsa yarı karbonat yarı şekerden oluşan bir karışımı mutfağınızın bazı köşelerine dökün. Hamam böceklerinin yok olduğunu göreceksiniz. Kedi ya da köpeğiniz sık sık pireleniyorsa karbonat ve tuzdan oluşan bir karışım hazırlayın ve evcil hayvanınızın yatağının etrafına ve sık olarak yattığı yerlere bu karışımı serpin. yirmi dört saat bekleyin ve elektrik süpürgesiyle süpürün. Bahçede ya da saksı çiçeklerinde oluşan haşerelerin temizlenmesi için bir yemek kaşığı karbonatı bir litre suda çözün ve bitkilerinizi bu karışımla sulayın. Aynı karışımı bir bez yardımıyla yapraklarını temizlerken de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karbonatın faydaları saymakla bitmiyor. Deneyin ve farkı siz de görün. Esen kalın, İyi Haberler T V'de kalın, İyi Haberler T V'de kalın, İyi Haberler T V'de kalın, İyi Haberler T V'de.